Arkadaşlarımla zorunlu olarak derse katılabilirim elbette.
Ders. Zorunlu, otomatik katılacağım.
Daha çok çocuklarla çalışıyorum ben. Çocuklarla ilgili etkinlikler olabilir.
Hayvanları koruma olsun ya da o tarz bir derneğin toplantısına katılmayı isterdim.
Büyük ihtimal param olmadığı için bu film ekimine katılabilirdim.
Her, her türlü sinema etkinliğine katılırdım otomatikman, yani hiç sıkıntı olmazdı. Bunu söyleyebilirim açıkçası.
Aklıma direkt konser ve film gösterimi tarzı şeyler geldi ama.
Outdoor etkinlikler, işte spor faaliyeti olabilir.
Her hafta balık ziyafeti yapsınlar, her hafta giderim.
Tabii Fenerbahçe'nin maçı olsa, zorunlu olsa bile giderim.
Mesela bir film sahnesine katılabilirdim.
Zorunlu olan her şeye giderim mesela. Çarşı grubu olarak sokak hayvanlarına koşuyoruz. O gruplarımız var. Ya bizim gruplarımız hep bu şekil yani.
Yani bireysel emeklilik tarzı bir şey olabilir. Yani sonuçta bireysel emeklilikte hani aldığımız devlet katkısı olsun, hani fonlarda üstüne e, koyulması, faiz geliri vesairesi olsun. Hani o şekilde olabilir.
Ee, emeklilikte bana e, avantaj sağlayacak bir yatırım fonu olsun isterdim, ona katılmak isterdim.
Yani huzur, her, her şeyden önce huzur. Değil mi? Sükunet, birbirine saygı, sevgi.
Şimdi ya otomatikman katılırdım dersem yalan olur ya. Biraz mücadele etmeden katılamam arkadaşım şimdi. Sen bir şey söyleyeceğim. Sen mesela gel aşkım gel. Şimdi mesela karımın yanına düşünmeden katılabilirim mesela. <laughs> Bak, bak çocuğum yanına düşünmeden katılabilirim. Bunlara katılırım. Değil mi aşkım? Oh.
Ne, ne,